Arkadaşlar şimdi yeğenlerime acı biber yedireceğim. Bakalım neler olacak. Gel. Evet çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyor. Oyun oynuyor.
Oyun mu oynuyorsun? Şunu ver bana bakayım. Bir şey söyleyeceğim. Ee, Emir, Tuğba,
Hı.
Yusuf.
ee, Yusuf. Bu acı biberi kim yiyebilir aranızda?
Ben de.
Oha. Yeter lan, hepsini yeme öküz. Hepsini niye yiyorsun?
Ben.
Ya. <laughs> Hepsini ye, hepsini. Onu da ye, onu da ye, onu da ye, onu da ye, onu da ye.
Bitirdi.
Al bunu da ye.
Vermeyin.
<laughs> Emir git acı biber getir Emir, koş. Arkadaşlar yeni biber getirdim. Bakalım acı mı değil mi? İlk ben mi yiyeyim?
Hı hı.
İlk Tuğba yesin.
Öbür acı değildi dayı. Şimdi bu acı mı?
Acı mı? Emin misin?
Ben yiyeceğim.
Gördü.
Biraz. Acı mı? Acı mı?
Şimdi yanacak.
Dur.
Nasıl ya? Acı değil mi?
Ben.
Bekle. Sırayla. Bakalım acı kime denk gelecek. Otur sırayla. Acı mı? Konuşun lan, acı mı değil mi?
Hayır.
Acı mı? Doğru söyle.
Acı.
Acı mı? Acı mı?
Birazcık acı ama acı. Birazcık acı ama ağzım yanmadı biraz.
Emir.
Oo, Allah çarpsın. Emir'i çek, Emir'i. Gel buraya gel. Onun yüzünü çek.
Benimki de acı. Bir tane ne ya?
Dur bir dakika. Onun yüzünü çek. Aa, yüzünü bir aç, yüzünü aç, yüzünü. Yüzünü aç. Yüzünü aç.
Aç ağzını. Bakalım kanı.
<laughs> Al Tuğba biraz ama Tuğba birazcık ye bak, uçarsın sonra vallahi tutamam seni.
Kıpkırmızı.
Biraz biraz. Biraz.
O ne?
Biraz aşkım, biraz acı.
Ben de, ben de.
Tamam ben vereceğim, ben vereceğim. Al. Acı değil mi?
Bana bak.
Bekle bekle Çınar Çınar.
Yusuf, acı mı?
Yusuf.
Birazcık acı ama ağzım yanmadı birazcık.
Hadi biraz daha ye bakayım.
Ne?
Onu ciğerdi.
Ben vereceğim.
Ha, benim.
Ben vereceğim. Biraz biraz. Bu acıyı çok seviyor ama.
Anne su! Anne su! Ver.
Gel buraya. Ben vereceğim yavrum, ben vereceğim. Yavaş yavaş. Ay, bak çok acı olur bu sefer uçarsınız. Acı mı? Şunun resmini bir çeksene, ağlayışını. Ne yapıyorsun Yusuf? Rahat dursana.